Koronavirüsü konuşmaya devam ediyoruz. Dün Ortaca Belediye Başkanı'na bağlanmıştık. Bugün Menteşe Belediye Başkanı Sayın Bahattin Gümüş hattımızda. Sayın Gümüş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın Ebru Hanım. Nasılsınız?
Günaydın. İyi olmaya çalışıyoruz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi olacağız. İyi olmak zorundayız.
Evet, evet. Öncelikle yayına katıldığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten halkımızın, belediye başkanlarının ilk ağızdan açıklamaları duymaları çok önemli. O yüzden tekrardan çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Ee, şu anda koronavirüsü salgını biliyorsunuz her geçen gün artıyor. Ee, şu an Menteşe'de önlemler ne durumda?
Evet.
Ne seviyede önlemler alındı?
Tabii öncelikle ben ekran başındaki tüm izleyicilerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Muğla'mızın merkez ilçesi Menteşe'den, merkezinden herkese günaydınlar diliyorum. İlk bu salgın çıktığı zaman nedir? Koronavirüs nasıl bulaşır? Bu noktada öncelikle internet sitemizden ve sosyal medyadan vatandaşımıza duyurular yaptık. Bunun yanında broşürler bastırdık ve pazar yerlerimiz başta olmak üzere çarşıda, esnafımıza, vatandaşımıza dağıtarak bunları bilgilendirdik. Bunun dışında belediye olarak ne yapabiliriz dedik. Belediyemize ait bizim Ataparkımız var. Her gün insanların yoğun olarak geldiği kültür evlerimiz var.
Hı hı.
Çocuk bilim parkımız var. Öğrencilerimizin sık sık geldiği bitki satış noktalarımız var ve aşevimiz var. İlk önce daha devlet kararı almadan önce biz Menteşe Belediyesi olarak bu yerlerimizi kapattık.
Hı.
Aşevimiz dışarı vatandaşa hizmet vermeye bıraktık. Daha sonra e, aşevimizde yemek çıkararak sadece evde bulunan yaşlı, engelli ve ihtiyacı olan vatandaşlarımızın yemeklerini çıkaracak şekilde hizmet vermekteyiz. Bunun yanında pazar yerlerimiz bildiğiniz gibi çok önemli.
Evet.
Gıdanın dışında, meyve sebzenin dışındaki satışların tamamını kaldırdık Ebru Hanım. Pazar yerlerinin giriş ve çıkışların denetim altına aldık. Yine bildiğiniz gibi son çıkan genelgeye göre pazar yerlerinin arasındaki mesafeyi üç metreye çıkardık. Ve bu şekilde de çalışmalarımız devam ediyor. Bunun yanında okulların, yurtların, resmi kurumların, camilerimizin de dezenfekte çalışmalarını Menteşe Belediyesi olarak kurduğumuz üç ekip ve on kişiyle beraber yapmaktayız.
Evet.
Evet. Ee, sesimi duyuyorsunuz değil mi? Evet. Ee, Siz bütün önlemleri aslında ilk başından bu yana kadar e, tam tedbirli bir şekilde almışsınız.
Geliyor, geliyor efendim.
Sanıyorum Muğla'nın, yani bizim bu bölgelerin biraz daha e, az olmasında bu alınan ilk etapta alınan önlemlerin çok büyük önemi var sanıyorum. Peki e, aldığınız önlemler bu altmış beş yaş, sokağa çıkmada evde kal gibi bu önlemlere e, halkınız nasıl karşılıyor? Aldığınız tedbirlere karşı zorlanıyor musunuz yoksa gayet uyumlu, herkes uyuyor, bir zorluk yaşamıyor musunuz?
Menteşe halkımıza ben teşekkür ediyorum. Gerçekten duyarlı vatandaşlar.
Evet.
Bu altmış beş yaşlar e, sokağa çıkması yasaklandıktan sonra bu Menteşe Kaymakamlığımız bünyesinde kurulan Vefa Destek Grubu var. Biz de bunun paydaşı konumundayız ve yine de zabıta ekibimiz de aracımız ve zabıtalı çalışanlarımıza da bunlara da destek veriyoruz. E, jandarmamızla, polisimizle beraber bunların zaten evdeki tüm isteklerini yerine getirmekteyiz.
Evet. Evet.
Sokağa çıktığımız zaman, pazara çıktığımız zaman vatandaşların da genelde e, bu yasaklara uyduğunu görmek bizleri de memnun ediyor.
Evet.
Tabii şimdi bu da genelgeyle zorunlu kapatan iş yerleri de oldu.
Evet.
Örneğin kahvehaneler gibi, berberler gibi ve belediyemize ait iş yerlerinin de kapattıklarını maalesef görmekteyiz. Bu noktada da yaptığımız çalışmalardan bir tanesi de belediyemize ait iş yerlerinin kiralarını bir defa tahakkuk ettirmiyoruz.
Evet. Aa, çok iyi.
Bunun yanında belediyemize ait iş yeri olmayıp da zorunlu olarak kapatılan, az önce dediğimiz gibi kahve gibi, berber gibi, kuaför gibi olan yerlerden de belediyemizin almakla yükümlü olduğu katı atık, katı atık, atık bedeller var biliyorsunuz.
Evet.
Muskin su faturasına yansıyan.
Evet.
Onları da bu bir Nisan'dan itibaren tahakkuklarını iptal ettik. Onları da almayacağız. Yine vatandaşlarımızın isteği doğrultusunda eğlence mekanlarından eğlence vergisi alınmaktaydı. Biz bunları da engellemekteyiz.
Evet. Esnafa bir nebze olsun nefes aldırmaya çalışıyorsunuz anlaşılan. Çok güzel.
Evet, bir de e, bildiğiniz gibi küçük esnafımız, belediyeden alacağı olan esnafları da bir çalışma yaparak kısa dönem içinde, on gün içinde biz aslında belediyeden alacağı olan firmaları e, faturanın tarihine göre, sırasına göre e, ödeme yapıyorduk.
Evet. Hı hı.
Fakat bu salgın nedeniyle küçük esnafımızın mağduriyetini bildiğimizden dolayı belediyeden alacağı olan esnafları da yakın bir zamanda yüklü bir ödeme yaparak da o küçük esnafa, işte çiçekçidir, manavdır, markettir, sanayideki dükkanlardır, bunların da ödemelerini yaparak bir miktar da onları rahatlatmış olduk.
Evet, şu anda çünkü esnafın gerçekten desteğe çok ihtiyacı var. Sizi de buradan tebrik ediyorum. Çok güzel çalışmalar yapmışsınız. Esnafa en azından bir nebze olsun nefes aldırabilmişsiniz. Ee, peki şu anda devletin tedbirleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Gün ve gün tedbirler daha sıkılaşıyor, sertleşiyor. Özellikle iller arasında e, özel vasıtalarıyla insanların seyahatine ciddi bir kısıtlama getirecekler. Bu konuyla ilgili de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki memnuniyetle. İlimizde bildiğiniz gibi biz merkez ilçe olduğumuz için e, valiliğimizde e, ilimizde Menteşe'mizde bulun, bulunmakta.
Hı hı.
Valiliğimiz başkanlığında ilk pandemi kurulu kuruldu. Bunun yanında da e, Menteşe Kaymakamlığımız başkanlığında ilçe Hıfzı Sıhhat Kurulu bulunmakta. Ben de ilçe Hıfzı Sıhhat Kurulu'nun bir üyesiyim. Burada işte Vefa Destek Kurulu kuruldu. Bu Vefa Destek Kurulu'nun bir paydaşı olarak jandarmamıza, polisimizle beraber evinde bulunan yaşlı, özellikle altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın onların işte yiyeceği ihtiyaçları noktasında biz bunlar beraber işbirliği yapıyoruz. Tabii ki dünden bu yana basında siz de duydunuz, müthiş derecede Muğla'ya bir giriş var.
Evet.
Bundan temennimiz inşallah yani gelmeselerdi çok iyi olurdu ama vatandaşa burada büyük görev, büyük sorumluluk düşüyor. Bu, bu beladan kurtulmanın en güzel yolu evde kalmak, insanları evde tutmak, kendisi izole etmek.
Evet. Evet.
Bizler görev icabı dışarıdayız ama vatandaşlarımıza tekrar sesleniyoruz. Ne olursunuz evde kalın. Biz bunu Muğla'da, Menteşe'de başardık. Devlet kurumlarımızla beraber işbirliği içinde de yapmaktayız.
Evet.
Ama dünkü görüntüler gerçekten söylediğiniz gibi Muğla'ya giriş, bildiğiniz gibi Marmaris, Fethiye ve Datça gibi turistik bölgeye gidenlerin geçiş noktasının tamamı Muğla merkez ilçemiz Menteşe.
Evet. Evet.
Menteşe'de trafik noktalarındaki o kalabalığı görmek bizleri de üzdü.
Evet.
İnşallah temennimiz bunlar gittikleri yerlerde madem geldiler, kendilerini on dört gün boyunca karantinaya alırlar da şu beladan en kısa zamanda kurtuluruz diye düşünmekteyim.
Evet, e, dün bayağı bir yoğunluk vardı gerçekten. Yani evet geldiler artık, hani yapacak bir şey yok. Hoş geldiler ama evlerinde kalmaya dikkat ederlerse bu on dört gün boyunca hepimizi korumuş olacaklar. Onlara da buradan tekrardan seslenelim ki lütfen evinizde kalın. E, geldiniz, hoş geldiniz ama e, lütfen çıkmayın. on dört gün bir üzeri edin kendinizi. Ondan sonra e, inşallah hep birlikte de bunu atlatacağız. Peki bu e, insanların psikolojisi şu anda giderek bozuluyor. E, bununla ilgili bir şeyler yapıyor musunuz? İnternet sitelerinizden olsun ya da farklı bir şekilde psikolojileri için insanların.
Tabii ki yapıyorum.
Aslında insanların psikolojisinin bozulmaması noktasında çalışma yapmak gerekiyor.
Evet.
Biz bunu yaptık. Menteşe Belediye'mizin spor müdürlüğümüzün de bulunan spor hocamız ve dans hocamız var. Bunlar kanalıyla gerek sportif faaliyetler olsun, gerekse bizim Menteşe Belediye'mizde bulunan kurslarımız vardı. Şu anda kapattığımız ve bu kurslarımızı da gelen bine yakın işte dans kursuna gelen, spor, sporun çeşitli aktivitelerine katılan sporcularımız vardı. Bunlar şu anda hepsi evde ve evden çıkamıyor. Bunlara yönelik Menteşe Belediye'mizin internet sitesinde, YouTube üzerinden yani sportif faaliyetler ve dans hareketlerine yönelik çalışmalarımız devam ediyor ve kursiyerlerimiz de bunlara katılabiliyorlar.
Evet. Ha, çok güzel.
Bunlar da insanların ruhsal durumunun bozulmaması, psikolojisinin etkilenmemesi noktasında güzel çalışmalar. Ama bunları yapsak da yine sonuçta insanların psikolojisi bozulduğunu da gün geçtikçe görmekteyiz Ebru Hanım.
Evet.
Bunun için de yine Menteşe Belediyesi olarak içinde psikologumuz ve sosyologumuzun bulunduğu psikolojik danışma hattımız faaliyete geçti.
Evet, evet.
Sabah dokuz akşam on dokuz arası belirlediğimiz telefon numarasına e, vatandaşlarımız arayarak psikolojik destek alabiliyorlar.
Yani direkt bir sorunları olduğunda o hattı arayıp destek alabiliyorlar.
Şu anda faal olarak devam ediyor. Numarasını da verebilirim izleyicilerimize.
Evet.
sıfır iki yüz elli iki dört yüz yirmi dört çift sıfır elli numaradan Menteşe'deki oturan halkımıza psikolojik destek vermekteyiz.
Tekrar alabilir miyim numarayı? sıfır iki yüz elli iki
dört yüz yirmi dört
dört yüz yirmi dört
çift sıfır elli.
çift sıfır elli. Ee, bir psikolojik sorununuz olduğunda ya da kendinizi böyle bunaldığınızda, konuşmaya ihtiyaç duyduğunuzda, bir uzmana danışmak istediğinizde Menteşe Belediyesi'nin kurmuş olduğu bu hattı arayarak sevgili Menteşe halkı destek alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel tedbirler almışsınız. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Peki şeyi de sorayım, turizmi sorayım. Öngörüler bu yıl turizm sezonunun hiç açılmayacağı yönünde. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu ilçenizi nasıl etkileyecek? Aslında tüm bölgeyi nasıl etkileyecek? Genel bir yorum alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Ebru Hanım, biz e, merkez ilçe konumundayız. Coğrafi olarak da Muğla'nın, yani hem Bodrum hem Fethiye'ye baktığımız zaman tam ortasında, coğrafi olarak da merkezde Muğla'nın kalbindeyiz Menteşe olarak.
Evet. Evet.
Her ne kadar e, turizmi çok iç içe olmayan bir kent gibi gözükse de aslında tam göbeğindeyiz.
Evet.
Bizim de deniz kenarımız var, Altbük bölgesi var. O bölgede turizmle uğraşanlar var. Onlar da çok küçük ekleniyor ama asıl eklenme sebebimiz e, turizm bölgesinde çalışan çok fazla sayıda hemşehrimiz var Menteşe'de.
Evet.
Böyle gençler var. Karı koca olup da aile olup da yazın turizm bölgesinde otellerde çalışıp da kışın geçimini sağlayan aileler var.
Evet.
Bunlar çok eklenecek.
Onun dışında burası e, bulunduğumuz mekan Menteşe'miz lojistik desteğin merkezi konumunda. Bütün dağıtım firmaları bu bölgeden yiyeceği, içeceği, içeceği dağıtıyorlar.
Evet.
Bu da bizleri çok etkiliyor. Ee, kırsal kesimden, tarımdan üretim var Menteşe'de ve bu turizm bölgeden buradan bir akış sağlıyoruz. Şimdi bu tarımsal gelirli vatandaşlar azalacak. Bunlar da çok etkilenecek.
Evet.
E bunun yanında biz üniversite kenti konumundayız.
Evet.
Nüfusumuzun üçte biri üniversite, kırk bin tane Menteşe'de üniversite öğrencisi var.
Evet.
Üniversiteler kapandı ve kırk bin öğrenci memleketlerine gitti. Bu öğrenciler turizm bölgesinde çalışan da vardı ve bu öğrencilerden de merkeze çok büyük ekonomik katkı sağlıyorlardı.
Evet.
İş yerleri kapandı, kafeler kapandı. E, tabii kiracılar mağdur durumda kaldı. Yani bu noktada da e, Menteşe'miz her ne kadar turizm kenti gibi gözükmese de turizmden en çok etkilenen kentlerin başında kalmakta.
Evet. Evet, evet. Yani bu sene turizm e, Haziran'da açılır diyorlar ama e, inşallah hele bir atlatalım. Ondan sonra inşallah önümüzdeki sezona daha güzel hazırlanmış oluruz. Peki e, şunu da sormak istiyorum. Bu virüs aslında e, birçok dengeyi değiştirdi bu salgın. Yani insanlar hem doğa açısından hem insanların yardımlaşma açısından, ülkelerin yardımlaşması açısından, tüm, çünkü tüm dünyada olan bir şey ve herkes aynı anda etkileniyor. Dolayısıyla salgının ardından nasıl bir Türkiye ve nasıl bir dünya olacak sizce?
Şimdi bir defa hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu kesin net ortaya çıktı.
Evet, evet,
Yani sağlık her şeyin önünde geliyor.
evet,
Yani para ikinci planda, sağlık ön planda. Yani kapitalist düzen biraz bozulacak. İnsanlar şimdi evine girdi. Artık sosyalleşme ikinci planda kalacak. Bizim kültürümüzde tokalaşma, sarılmak, kucaklaşmak çok ön plandaydı. Belki bunlar da olmayacak. Evde çalışma, home ofisler ön plana çıkacak, öyle gözüküyor. Artık alışverişlerimizde belki en küçük bir yeme içme market alışverişleri dahi online olacak, internetten olacak.
evet,
Sanki toplum biraz uzaklaşacak gibi gözüküyor.
evet,
E, fabrikalarda çok işçiler çalışıyor. Artık robotlar da ön plana çıkacak. Sanki biraz daha insanlar birbirinden soğuklaşacak gibi gözüküyor. Ama dünya değerleri de artık savaşın, şiddetin, terörün boş olduğu, hümanizmin, insan sevgisinin ön planda olduğu bir dünya geliyor.
evet.
Yani Amerika biraz out olacak, Amerikan sevgisi azalacak. Ama Küba gibi dünya doktor gönderen ülkeler in olacak, daha çok sevilecek. Yani komünizm, sosyalizm sanki ön planda, kapitalizm arka planda olduğu yeni bir dünyaya doğru gidiyoruz gibi geliyor bana.
Evet, teknolojinin çok daha ileride olacağı ama insanların il-
Bilim, teknoloji, akıl Tamamen ön planda olacak, sağlık ön planda olacak.
Evet.
Paranın hiçbir önemi olmadığını, herkesin eşit olduğunu, hepimizin aynı gemide olduğunu bu virüs gösterdi.
Evet.
Yani herkes eşit davranıyor. Zengin ve fakir ayrımı yapmadı bu virüs.
Evet. Evet.
Amerika'nın hali ortada.
A- Aynen öyle, size katılıyorum. Yani e, virüs bize aslında herkesin eşit olduğunu, zenginin fakirin olmadığını, insan olduğunu bir nebze öğretti aslında. Hiçbir şey e, bizim elimizde değil. E, zengini de fakiri de hepsi aynı şekilde etkilenebiliyor bundan. Peki son olarak e, Menteşe'ye, halkınıza ve genel olarak Türkiye'ye söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii konuştukça şu anda aklıma gelen, şimdi yaşlılar büyüklerimiz bizim en büyük varlıklarımız. Biz Menteşe Belediyesi olarak Menteşe Aşevimizi dışarı hizmeti kapattığını söylemiştim. Şu anda kendi personelimizle en hijyen ortamda biz altmış beş yaş üstü olan vatandaşlarımıza, engelli vatandaşlarımıza, evinde yemek yapamayacak olan vatandaşlarımızı kendi belediyemizde, kendi bir personelimizle yemeğini yapıp evine kadar servis etmekteyiz.
Evet. Hı hı. Çok.
Bunlar devam edecek. İhtiyacı olan arkadaşlar bize ulaşabilirler. Bunun yanında biliyorsunuz önümüzdeki Ramazan. Ramazan ayında biz e, Menteşe Belediyesi olarak her gün Ramazan'da iftar çadırında yemek veriyorduk.
Evet.
Yemeği de her gün bir hayırsever üstleniyordu.
Evet.
Şu anda biz Ramazan'da artık iftar çadırının olmayacağını yemek veren hayırseverlerimize ulaşarak söyledik.
Evet.
Menteşe Belediyesi olarak kendimiz, kendi bütçemizde bin kişiye erzak için dayanışma paketi hazırladık şu anda. Hayırsever vatandaşlarımızdan da erzak ve paketlerimiz gelmekte.
Çok güzel.
Bu noktada ihtiyacı olan vatandaş ulaşma noktasında vatandaşlarımızın tekrar az önce söylediğimiz o psikolojik danışma hattı gibi farklı bir numaramız var.
Evet.
Bize bu numaradan ulaşarak özellikle işte iş yeri kapanmak zorunda kalan, pazarda çanta satıyordu, tuhafiye satıyordu, kapattı, zor durumda kaldı. Berber ya da berberin yanında çalışıp zor durumda kalan çok vatandaşlarımız olduğunu bilmekteyiz.
Evet. Evet.
Önceliğimiz bunlar başta olmak üzere bunları dayanışma paketi altı altında yardımlarımız olacak. Bu noktada yardım etmek isteyen arkadaşlarımız olursa da hayırseverlerimiz, bunları biz maddi olarak hesap numarası vermiyoruz.
Evet.
Maddi para da almıyoruz. Para işine girmeden paket hazırlayan burada sekiz on tane firma, toptancı firması var. Bunların isimlerini veriyoruz. Oradan kaç paket almak istiyorsa alıyor. Biz bunu ihtiyacı olan vatandaşı dağıtımını sağlıyoruz. Bu noktada da bunu yardım etmek isteyenler olursa bize ulaşabilirler. Yine burada biz kaymakamlığımızla beraber işbirliği içinde de Vefa grubu olarak çalışmalar da yapmaktayız.
Yine Büyükşehir'in merkezi konumundayız. Büyükşehir Belediye'miz işbirliği içinde gezici manav çalışmalarımız da başladı artık. Manavları da seyyar, manavları da vatandaşımızın ayağına ulaştırmaktayız. Bu noktada da yine vatandaşlarımız bizi ulaşarak bu yardımı alabilirler. Yine evde servis yapan, yeme içme olsun, market gibi market gibi satış yapan firmalar olsun. Bunların da telefon numaraları ve adresleri internet sitemizde yayınlandı. Bunlara da ulaşarak istedikleri şeyi de, yardımı da, istedikleri yiyeceği de oradan alabilirler diye söylemek istiyorum. Evde kal dedik, evde kal dedik, evde kalmıyor vatandaşımız. Evde tutalım onları. Bu beladan kurtulmanın tek yolu izole edeceğiz kendimizi.
Evet.
Biz vatandaşlarımız için sokaktayız, çalışıyoruz, çalışmak zorundayız.
Evet.
Ne olursun vatandaşlarımız evde kalsın.
Evet.
Şu beladan kurtulalım diyorum.
Evet.
Çünkü güzel günler yakında. Yine hep beraber güzel günler göreceğiz. Hep beraber Menteşe, Marmaris'i, Bodrum'u, tüm o güzel ilçeler, deniz kenarlarımızda gezeceğiz. Menteşe'ye gelecekler.
İnşallah.
Menteşe'de doğada, ormanın içinde hep beraber piknik yapacağımız günlerde buluşmak dileğiyle ben sizlere ve ekran başındaki tüm vatandaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Bir şey söylemek istiyorum. Bu vermiş olduğunuz bilgiler, bu paketlerin e, müracaatı ya da yardımseverler bunu yapmak istediklerinde bütün bu bilgiler internet sitenizde var mı? Nereden ulaşacaklar?
Bana hem sosyal medya hesaplarımızda hem Menteşe Belediyesi internet sitesinin tamamı mevcut.
Size nasıl ulaşacaklar? Oradan bütün bilgilere ulaşabilirler.
Alabilir.
Evet, güzel bir kampanya olmuş gerçekten. Çünkü önümüzde Ramazan, ee, çok e, güzel bir döneme gireceğiz. O dönemde evet bu e, yardımlara ihtiyaç olacak. Sayın Bahattin Gümüş, verdiğiniz bilgilerden ve yayına katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Koronavirüsle mücadelede başarılar diliyoruz size.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. İyi günler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evet, bugün Muğla'nın ilçelerinin belediye başkanlarıyla görüşmeye devam edeceğiz. Bugün aslında doktorumuz da olacak. Ahu Etvan Hastanesi'nden başhekimimiz katılacak. Bize genel bir bilgiler verecek saat on bir buçukta ve ondan sonra diğer belediye başkanlarımızı da yayına almaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. on bir buçukta tekrar buradayız. Hoşça kalın.